Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere Amerika merkezli bir kripto para borsası olan CoinZoom'un düzenlemiş olduğu etkinlikten bahsedeceğim. Etkinlik kapsamında kayıt olup şartları getiren herkese 10 dolar, ayrıca getireceğiniz her referans için hem size hem de arkadaşınıza 10 dolar dağıtıyor. Ödülleri direkt olaraktan 2 gün içerisinde hesabınıza yatırıyorlar. Bu arada arkadaşlar geçen sene de aynı şekilde bir etkinlik düzenlemişlerdi. Dağıtım konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Düzgün bir borsa. İki tane şart var. Birinci şart KYC onayı yapmak. İkinci şart ise 50 dolar değerinde bir alsat işlemi yapmak ve paranızı bir gün boyunca borsada tutmanız. Bunu yaptığınızda direkt olaraktan 10 dolar hesabınıza tanımlanıyor. Ayrıca belirttiğim gibi getireceğiniz her referans başına da hem siz hem de arkadaşınız 10'ar dolar kazanacak. İsterseniz şimdi borsamıza geçiş yapalım. Evet, borsamıza geçiş yaptık. Kayıt linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Borsaya kayıt olduktan sonra şuradan setting ayarlar kısmına geliyoruz. Bu kısımdan öncelikle hesabımızı doğrulamamız gerekiyor. Şuradaki profil kısmından ad, soyad gibi bilgileri giriyoruz arkadaşlar. Burayı doldurduktan sonra buradaki registration kısmından kimlik onayını yapmamız gerekiyor. Bu arada kimlik onayları otomatik olaraktan yapılıyor. Yaklaşık bir dakika içerisinde onaylanıyor. Kimliğinizin ön yüzünün ve arka yüzünün fotoğrafı, aşağıdaki kısmı da arkadaşlar bir tane selfie çekmeniz gerekiyor. Selfie'yi de yükledikten sonra hesabınız bir dakika içerisinde onaylanıyor. Hesabınızı onayladıktan sonra yapmanız gereken tek bir şey var. Şuradaki portföy kısmından herhangi bir kripto para olabilir. 50 doların üzerinde bir kripto parayı yatırıyoruz. 52, 53 dolar, 55 dolar falan yatırabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi birisi olabilir. Şuradaki trade kısmından bir kez alsat yapmanız yeterli. Ondan sonra arkadaşlar yapmanız gereken hiçbir şey yok. Bir gün boyunca beklemeniz yeterli. Paranız hesabınıza direkt olaraktan tanımlanacak 10 dolar. Parayı ödül yattıktan sonra çekebilirsiniz. Eğer ödülün dağıtımı uzarsa arkadaşlar, birkaç gün uzarsa da mesela bugün cumartesi paranızı yatırıp işlem yaptınız. Pazartesi günü paranızı çekebilirsiniz. Son olarak sizlere bir de referans kısmını göstereyim isterseniz, oradan nasıl kazanıyorsunuz. Hemen geldim. Zoom'a tıkladıktan sonra referral bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada sizin referans linkiniz olacak. Şurada şartlardan bahsetmiş. Şartlarda neler söylüyor? Arkadaşınız minimum 50 dolar değerinde bir alsat yaptıktan sonra parasını bir gün boyunca borsada tutması yeterli. Ardından hem siz hem de kayıt ettiğiniz arkadaşınız 10'ar dolar kazanacak diyor.
Bu bir gün süre gece 12'den 12'ye kadar mı yoksa siz kayıt olduktan sonra mı başlıyor emin değilim. Bu yüzden paranızı borsada 2 gün tuttuktan sonra çekmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bir de şuna da dikkat edin. Hem siz hem de getireceğiniz referanslar için bu etkinlikten katılabilmek için bir referans linki ile kayıt olunması gerekiyor. Arkadaşlar bu kadar basit. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.